Bugün elimizde e, dehanın sırlarını çözdüğünü iddia eden acayip merak uyandırıcı bir kaynak var.
Evet.
Yale Üniversitesi'nde yıllarca deha dersi vermiş Craig Wright'ın Dâhilerin Gizli Alışkanlıkları kitabı.
Çok iddialı bir isim.
Hem de nasıl? Senle bu kitaba daldığımızda amacımız aslında çok basit. Deha denen o sihirli şeyin gerçekte ne olduğunu anlamak, hani toplumda yerleşmiş o büyük efsaneleri bir bir yıkmak.
Hı hı.
Ve en önemlisi bu olağanüstü insanların düşünme biçimlerinden kendi hayatımıza acaba bir şeyler katabilir miyiz ona bakmak.
Bence konuya girmek için kitaptaki en e, en sarsıcı anekdottan daha iyi bir yer yok.
Hangisi?
Albert Einstein öldüğünde patolog Thomas Harvey, dehasının fiziksel sırrını bulma umuduyla beynini resmen çalıyor.
Gerçekten mi? Çalıyor mu?
Evet evet, yıllarca kavanozlarda saklıyor, inceliyor. Hatta tam iki yüz kırk parçaya ayırıp dünyanın dört bir yanındaki bilim insanlarına gönderiyor.
İnanılmaz. Peki sonuç ne? Buluyorlar mı bir şey?
Hiçbir şey, sıfır. Dehanın biyolojik bir anahtarı, özel bir kıvrımı ya da fazladan bir hücresi bulunamıyor. Yani bu hikaye daha en başından bize şunu söylüyor. Aradığımız şey etten kemikten bir organda değil, çok daha karmaşık bir yerde. Bu müthiş bir başlangıç. Demek ki deha bir donanım meselesi değil, daha çok bir yazılım meselesi gibi.
Aynen öyle.
Peki o zaman bu yazılım tam olarak ne? Kitap dehanın tanımını yaparken çok sevdiğim bir alıntıyla başlıyor. Filozof Schopenhauer diyor ki, yetenekli bir insan kimsenin vuramadığı hedefi vurur, bir dahi ise kimsenin göremediği hedefleri vuran kişidir.
Aa evet.
İşte bu tanım her şeyin temelini oluşturuyor aslında. Dehayı var olan bir alanda çok iyi olmaktan çıkarıp o alanı yeniden yaratan veya yepyeni bir alan açan bir vizyon olarak tanımlıyor.
Yani sadece icracı olmak değil.
Kesinlikle değil. Kitapta şöyle bir ayrım var. Dahi sandığımız pek çok kişi aslında olağanüstü yetenekli icracılar. Mozart'ın mükemmel çalan bir piyanist gibi. Ama gerçek dahi o müziği ilk besteleyen kişi, Beethoven gibi. Kendi döneminin tüm kurallarını yıkarak tamamen yeni bir müzik dili yaratıyor. Ya da Steve Jobs.
Evet, evet tam aklıma o gelmişti. Steve Jobs'un o meşhur sözü var ya, insanlar çoğu zaman istedikleri şeyin ne olduğunu sen onlara bir şeyler gösterene kadar bilmezler.
İşte bu. Kimsenin görmediği hedefi vurmak tam olarak bu. Ama ilginçtir, dehayı kimsenin görmediği hedefi vuran kişi olarak tanımlıyoruz ama toplum olarak onu ölçmek için kullandığımız araçlar inanılmaz dar ve eski kafalı. Mesela herkesin aklına ilk gelen kelime, evet.
I Q.
Kitap bu fikri adeta savaş açıyor, değil mi?
Hem de nasıl? Kitap, I Q testlerinin ve S A T gibi standart sınavların dehanın en zayıf göstergeleri olduğunu söylüyor. En çarpıcı kanıtı da Nobel ödüllü, yani yirminci yüzyılın en parlak beyinlerinden biri olan fizikçi Richard Feynman.
Onun I Q'su kaçmış?
Feynman'ın I Q'sunun sadece yüz yirmi beş olduğu belgelenmiş. Bu zeki bir insan seviyesi ama toplumun dahi dediği o yüz altmış yüz seksen gibi rakamların çok çok altında.
Sadece yüz yirmi beş mi? Bu tek başına bile bütün o I Q takıntısını anlamsız kılıyor aslında.
Kesinlikle.
Peki neden bu kadar anlamsız? Yani bu testler bir şey ölçüyor olmalı sonuçta.
Elbette ölçüyor ama zekanın çok küçük ve belirli bir dilimini, genellikle mantıksal, matematiksel ve sözel akıl yürütmeyi.
Hı hı.
Kitap, Howard Gardner'ın çoklu zeka kuramını hatırlatıyor. Gardner diyor ki, zekanın tek bir türü yoktur. Müziksel zeka, mekansal zeka, kişiler arası zeka gibi birçok farklı boyutu vardır.
Yani Einstein'la Shakespeare'i aynı testle ölçmeye çalışmak gibi bir şey bu.
Aynen öyle. Bir balığın ağaca tırmanma yeteneğini ölçmek gibi. İkisi de kendi alanlarında birer dahi ama farklı işletim sistemleri kullanıyorlar.
Bu zeka takıntısı bir de elit okullara girme saplantısıyla birleşiyor. Sanki Harvard'a ya da Boğaziçi'ne gidersen dehanın kapısını aralamış olursun gibi bir algı var.
Kesinlikle. Amerika'daki Varsity Blues skandalı var ya hani, zengin ailelerin çocuklarına o okullara sokmak için neler yaptığını gördük.
Evet evet. Oysa kitap araştırmaların tekrar tekrar şunu kanıtladığını söylüyor. Önemli olan okulun markası değil, öğrencinin içindeki merak ve potansiyel. Nasıl yani? Şöyle bir araştırma var. En iyi okullara giden öğrencilerle oraya kabul alıp başka okulları tercih eden öğrencilerin kariyer başarıları arasında uzun vadede neredeyse hiçbir fark bulunamamış. Çok ilginç. Demek ki dehayı dışarıda, etiketlerde arıyoruz ama asıl kaynak içeride.
İşte tam olarak bu.
İçerideki kaynaktan bahsetmişken bir diğer büyük efsaneye geçelim mi? Şu mucize çocuk olma zorunluluğu.
Aa evet, en sevdiğim bölümlerden biri. Kitabın bölüm başlığı o kadar net ki, Mucize Çocuk masalını bir kenara bırakın. Bu çocuklarının her an bir dahi olmasını bekleyen ebeveynler için rahatlatıcı bir haber olmalı. Kesinlikle rahatlatıcı çünkü kitap, mucize çocukların genellikle dahi olmadığını, hatta tam tersi bir yolda olduklarını iddia ediyor.
Neden?
Çünkü bir mucize çocuk, mevcut sistemin kurallarını herkesten daha iyi öğrenir ve uygular. Hani satrançta altı yaşında büyük usta olan biri gibi.
Ama bir dahi o kuralları sorgular ve oyunu yeniden yazar.
Anladım. Mozart bir istisna o zaman sanırım.
Mozart bu kuralın nadir istisnalarından biri. Hem mucize çocuk olup hem de sonrasında gerçek bir dahi olmayı başarmış. Fakat Einstein, Darwin, Freud gibi isimlerin hiçbiri çocukken mucize değildi. Hatta bazıları geç konuşmuş, okulda zorlanmış.
Bu durum bir dönem çok popüler olan Baby Einstein ürünlerini veya bebeklere sürekli klasik müzik dinletme furyasını, yani şu Mozart etkisini de akla getiriyor.
Tabii, kitap bunlara ne diyor?
Bunların ebeveynlerin kaygılarını sömüren dev birer pazarlama endüstrisinden başka bir şey olmadığını söylüyor.
Beklendiği gibi.
Mozart etkisi üzerine yapılan sonraki çalışmalar bunun hiçbir bilimsel geçerliliği olmadığını kanıtladı. Bir bebeği daha zeki yapmanın sihirli bir formülü yok.
Peki kitabın önerdiği şey ne? Daha basit bir şey mi?
Çok daha basit ve derin. Eğer sır çocukken her şeyi bilmek değilse nedir? Kitap burada büyüleyici bir ters köşe yapıyor. Diyor ki sır çocukken dahi olmak değil, yetişkinken çocuk kalabilmek. İşte bu. Bu kitabın kalbindeki en önemli fikirlerden biri. Pablo Picasso'nun o muhteşem sözünü hatırlatıyor. Her çocuk bir sanatçıdır. Sorun büyüdüğümüzde nasıl sanatçı kalacağımızdır.
Evet. Yetişkin oldukça kutuların içine girmeye, sorgulamamayı öğrenmeye, olmaz demeye başlıyoruz. Dahiler ise bu çocuksu merakı, oyun oynama arzusunu ve hayal gücünü asla kaybetmiyorlar.
Einstein'ın görelilik teorisini denklemlerle değil de zihninde bir ışık huzmesinin üzerinde seyahat ettiğini hayal ederek bulduğunu söylemesi gibi.
Aynen öyle. Veya Mary Shelley'nin henüz on sekiz yaşındayken gördüğü bir kabustan yola çıkarak Frankenstein'ı yazması, bu hayal gücünün en saf hali.
Kitap buna bir isim veriyor muydu?
Veriyor. Biyolojik bir terim olan neoteni adını veriyor. Yani gençliğe özgü özellikleri yetişkinlikte de sürdürme becerisi. Merak, oyunculuk, kuralları esnetme. Deha, dünyayı bir yetişkinin yorgun gözleriyle değil, bir çocuğun her şeyi ilk kez görüyormuş gibi taze ve sorgulayıcı bakışıyla görme yeteneğidir.
Bu çocuksu merak ve oyunculuk gibi özelliklerin evrensel olması gerektiğini düşünür insan. Ama kitap, tarihin bu fırsatı herkese eşit şekilde sunmadığını çok cesur bir şekilde ortaya koyuyor.
Hı hı. Ve o rahatsız edici soruyu soruyor. Neden bu kadar az kadın dahi var? İşte geldik en can alıcı bölüme ve cevabın biyolojiyle ya da yetenekle zerre kadar ilgisi olmadığını, tamamen sistematik engellerle ilgili olduğunu kanıtlarıyla ortaya seriyor.
Virginia Woolf'tan bahsediyor değil mi orada?
Evet, Virginia Woolf'un fikirleri burada anahtar rol oynuyor. Woolf, bir kadının yaratıcı bir dahi olabilmesi için iki temel şeye ihtiyacı olduğunu söyler. Birincisi, kendine ait bir oda.
Yani finansal bağımsızlık ve düşünmek için zihinsel bir alan.
Kesinlikle.
İkincisi ise erkeklerin kadınları kendi büyüklüklerini yansıtan bir ayna olarak kullanmasını bırakması. Yani erkeklerin kendi egolarını şişirmek için kadınları sürekli küçümsemesi alışkanlığından vazgeçmesi.
Kitaptaki örnekler gerçekten insanın kanını donduruyor. J K Rowling'e Harry Potter'ı yayınlarken erkek okurları ürkütmemek için adının baş harflerini kullanmasının tavsiye edilmesi. Çok yakın tarihli bir örnek bu.
Ya da on dokuzuncu yüzyılın en büyük hayvan ressamlarından Rosa Bonheur. Sırf hayvan pazarlarında rahatça resim yapabilmek için polis müdürlüğünden pantolon giyme izni almak zorunda kalması.
Pantolon giyme izni mi? İnanılır gibi değil.
Bugün bize komik gelen bu detaylar, o dönemki kadınlar için aşılması gereken devasa duvarlardı.
Ve bu zihniyetin ne kadar derine işlediğini gösteren hüncel bir veri var ki beni gerçekten çok sarstı.
Hangisi? O Google aramaları mı?
Evet, kitap Google'da yapılan aramalara dikkat çekiyor. Ebeveynlerin oğlum bir dahi mi diye aratma olasılığı,
Kızım bir dahi mi diye aratma olasılığından tam iki nokta beş kat daha fazla.
bu korkunç bir rakam.
Bu yirmi birinci yüzyılda bile deha potansiyelini bilinçaltında hala erkek çocuklarına atfettiğimizi gösteren acı bir kanıt. Yüzyıllar boyunca ne kadar çok potansiyel bu kültürel önyargılar yüzünden kaybolup gittiğini hayal bile edemeyiz.
Bu gerçekten çok düşündürücü. Demek ki deha sadece içsel bir kıvılcım değil, aynı zamanda o kıvılcımın alev alması için doğru koşullara ve fırsat eşitliğine de ihtiyaç duyuyor.
Kesinlikle.
Peki, tüm bu analizlerden sonra kitap bu koşulları kendi hayatımızda yaratmak için bize yol gösteriyor mu? Yani hepimiz birer dahi olamayız belki ama daha yaratıcı, daha yenilikçi düşünmek için benimseyebileceğimiz somut alışkanlıklar var mı?
Olmaz mı? Kesinlikle var. Kitap tam on dört tane alışkanlık listeliyor. Ama biz en ilginç birkaç tanesine odaklanabiliriz. Benim favori metaforlarımdan biri kirpi değil tilki olmak üzerine kurulu.
Kirpi ve tilki, bu ne anlama geliyor?
Bu filozof Isaiah Berlin'den gelen bir benzetme. Kirpi tek bir büyük şey bilir ve tüm savunmasını onun üzerine kurar. Tek bir fikre, tek bir alana saplantılıdır.
Anladım.
Tilki ise pek çok farklı küçük şey bilir. Kurnazdır, esnektir, farklı alanlar arasında dolaşır. Kitaba göre dahiler neredeyse her zaman birer tilkidir.
Farklı disiplinlerden bilgileri birleştiriyorlar yani.
Aynen. Kimsenin kuramadığı bağlantıları kuruyorlar.
El tipografisini yaratmasını sağlaması gibi mi?
Mükemmel bir örnek. İşte tam olarak bu.
Jobs o kaligrafi dersini almasaydı, bugün kullandığımız bilgisayar yazı tipleri belki de hiç olmayacaktı. Mesele, alakasız gibi görünen noktaları birleştirme yeteneği.
Yani sadece dikey bir derinlik değil, aynı zamanda yatay bir genişlik de gerekiyor.
Çok doğru. Bu tilki gibi olmak fikri aslında bir probleme alışılmışın dışında bir açıdan bakmak demek. Kitapta bunu bir adım öteye taşıyan başka bir teknik daha var. Tersten düşünme stratejisi. Evet, bu çok güçlü bir zihinsel model. Bir problemi çözmeye çalışmak yerine o problemin nasıl daha da kötüleştirilebileceğini düşünmek gibi.
Kitaptaki Henry Ford örneği inanılmazdı.
Anlatsana onu.
Ford, seri üretiminin nasıl hızlandıracağını düşünürken Chicago'da bir mezbahayı ziyaret ediyor. Orada bir hayvanın kancaları asılıp farklı kasapların önünden geçerken sırayla parçalandığını görüyor. Yani bir söküm hattı var.
Hı hı.
Ford'un dehası bu süreci zihninde tersine çevirip bir montaj hattı yaratmak oluyor. Parçaları çıkarmak yerine her istasyonda bir parça eklemek.
Vay canına. Bu inanılmaz bir zihin sıçraması. Herkesin bir sonuç olarak gördüğü süreci o bir metot olarak görüp kendi alanına uyguluyor.
Kesinlikle.
Elon Musk'ın da geleneksel otomobil endüstrisinin tersini yaptığını söylüyor kitap. Herkes önce ucuz kitlesel bir modelle başlarken Musk önce çok pahalı Roadster çıkarıyor.
Oradan kazandığı parayla da daha ucuz modelleri finanse ediyor. Piramidi tepesinden inşa ediyor.
İşte bu, bir soruna herkesin baktığı yönün tam tersinden bakarak rekabetin olmadığı bir alan yaratmak demek.
Peki bu saydığımız stratejilerin hepsi çok aktif bir zihin çabası gerektiriyor. Farklı alanları birleştir, tersten düşün. Ama kitapta tam tersini savunan, neredeyse tembelliği öven bir bölüm de var. Rahatlamak.
Evet, bu beni de en çok şaşırtanlardan biriydi. Çünkü beyin en yaratıcı ve beklenmedik bağlantıları biz bir şeye deli gibi odaklandığımızda değil, tam tersine zihnimiz serbestçe dolaşırken kuruyor.
O meşhur evreka anı yani.
Aynen. Arşimed'in o anı bir problemi laboratuvarda çözerken değil, hamamda keyif yaparken yaşaması tesadüf değil. O rahatlama anında bilinçaltı devralıyor ve arka planda çalışan parçaları birleştiriyor.
Benim de en iyi fikirlerim hep duştayken ya da uzun bir yürüyüşte aklıma gelir. Demek bunun bilimsel bir açıklaması varmış.
Tamamen. Kitap, rüyaların bile nasıl büyük buluşlara yol açtığını anlatıyor. Kimyager Mendeleyev, periyodik tabloyu rüyasında görüyor. Paul McCartney, Yesterday melodisini rüyasında kulağına geldiğini anlatıyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Buradan çıkarılacak ders çok net. Yoğun ve odaklı çalışma ne kadar önemliyse, o çalışmadan tamamen uzaklaşıp zihnin dinlenmesine izin vermek de o kadar önemli. Mola vermek, tembellik değil, yaratıcı sürecin vazgeçilmez bir parçası.
Bu incelemeden sonra anladığım şey şu ki, deha doğuştan gelen ve seçilmiş birkaç kişiye bahşedilmiş sihirli bir hediye değil.
Hiç değil.
Daha çok çocuksu bir merakı, başarısızlıktan yılmayan bir direnci, alışılmışın dışına çıkma cesaretini ve çoğu zaman akıntıya karşı tek başına kürek çekme inadını gerektiren karmaşık bir bileşim.
Ve en güzel tarafı da bu. Bu alışkanlıkların ve düşünme biçimlerinin birçoğu bizim de hayatımıza uygulayabileceğimiz şeyler. İlgi alanlarımızı bir tilki gibi genişletmek, problemlere tersten bakmayı denemek.
Ve hatta dinlenme zamanımıza daha çok değer vermek.
Kesinlikle. Bunların hepsi bizi daha yaratıcı ve etkili düşünürler yapabilir. Kitap size bir dahi olmayı vaat etmiyor. Bu çok açık. Ama öğrenme, problem çözme ve hatta çocuk yetiştirme şeklinizi temelden sorgulamanızı sağlıyor ki bu bile başlı başına çok değerli.
Son olarak seni ve dinleyicimizi kitabın en kışkırtıcı düşüncelerinden biriyle baş başa bırakmak istiyorum.
Merak ettim.
Kitap, deha ile akıl hastalığı arasındaki o ince ve tehlikeli çizgiye de değiniyor. Van Gogh, Virginia Woolf, Hemingway gibi birçok dahinin aynı zamanda ciddi zihinsel mücadeleler verdiğini hatırlatıyor.
Evet. Ve şu soruyu ortaya atıyor. Diyelim ki modern tıp bu dahilerin yaşadığı bipolar bozukluğu veya derin depresyonu tamamen tedavi edebilecek bir hap geliştirdi. Eğer bu hapı onlara verseydik ve bu Van Gogh'un Yıldızlı Gece tablosunu veya Woolf'un romanlarını kaybetmemiz anlamına gelseydi, bu bir ilerleme sayılır mıydı? Çok zor bir soru.
Bu soru sizi insan zihnini standartlaştırma çabamız ile o zihnin en karanlık köşelerinden bazen ortaya çıkan sıra dışı ve paha biçilmez yaratıcılık arasındaki rahatsız edici denge üzerine düşünmeye davet ediyor.